Büyük bir ferahlık sağlayacak bize. Ekonomik bir sorunumuz kalmayacak. Çok büyük bir değer yaratacak. Çok büyük bir katma değerden bahsediyoruz. Burada konuşulan konu ortak bir para birimi. Yani Çin İpekyolu Çin'den başlayacak, ülkemizden geçecek. Buradan İngiltere, İtalya ayağına kadar uzanıyor. Yani bu ne demek oluyor? Bizim hükümetimiz de bu projeyi destekliyor.
Evet.
Biz bu projeye dahil olursak.
Efendim Sercan Kahveci ben, Çıkış'a hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konu ve çok önemli bir konukla karşınızdayız. Doğan hocamız bizlerle birlikte, akademisyen yazar Doğan Akdeniz bizlerle birlikte. Kendisi ilk defa çıkacak çıkışa. Bu çıkışta öyle şeyler konuşacağız ki gerçekten gelecekle ilgili çok önemli detaylı bilgilere ulaşabileceksiniz. Özellikle Türkiye'nin dışarıdaki rolünü konuşacağız. Çin'in bir kuşak bir yol projesi Türkiye'ye nasıl bir katmadeğer sağlayacak? Dolar çok merak ediliyor. Dolarda yükseliş devam ederken aslında bunu baskı altına almanın farklı yolları var mı? Çin'in bir kuşak bir yol projesinde doları düşürmek için bir şeyler yapılabilir mi? Hepsini konuşacağız. Doğan Hocam hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi hocam ilk kez izleyicilerimiz, çıkış izleyicileri sizlerle birlikte. Şimdi baktığımız zaman Çin'le ilgili daha önceki yayınlarınızda da izleme fırsatı buldum. Özellikle bir kuşak bir yol projesinin çok önemli, çok önem verilmesi gereken bir proje olduğunu, devam etmesini, sürdürülebilir olmasını istiyorsunuz. Neden bu kanıya vardınız? Neler kazandıracak Türkiye açısından?
Yani çok mühim bir proje. Aslında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping 2013 yılında Kazakistan'da Nazarbayev Üniversitesi'nde yaptığı bir açıklamayla bunu dünyaya duyurmuştu.
Hı hı.
Bunu tabii o dönem Deniz İpekyolu adı altında ve ASEAN ülkeleri, yani Güneydoğu Asya ülkelerinin kapsadığı, onlarla beraber bu Deniz İpek Yolu'nun inşasına başladığını duyurmuştu. Bu ülkeler Malezya, Endonezya, Filipinler, Tayland ve Singapur'u kapsıyor ve bu oluşuma baktığınız zaman Çin'le beraber aslında çok ciddi rakamlara ulaşıyorlar dünya genelinde. Özellikle 2017 yılında o gün Çin Devlet Başkanı'nın söylediği, açıkladığı proje 2017 yılında sadece 69 ülkenin bir araya gelmesiyle devasa bir boyuta ulaştı.
Hı hı.
Yani bakıldığı zaman.
Hı hı.
Bu da dünya gayri safi milli hasılanın %42'si anlamına geliyor. Yani sadece 2017'de 69 ülkenin bir araya geldiği bir güçten bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani enerji değerinin dünyanın %75'ini kapsıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani muazzam bir güç var daha şimdiden. Şimdi o gün atılan adımlar bugün geldiği noktada çok büyük aşamalar kaydedildi bakıldığı zaman ki bununla ilgili Kuzey Koridor Orta koridor ve Güney koridor diye 3 aşamalı bir durum var bununla ilgili. Tabii bizi ilgilendiren kısmına da geleceğiz. Ama öncelikle Kuzey koridordan bahsedeyim. Hem oradaki coğrafi şartların zorluluğu, hem de Ukrayna-Rusya savaşı malumunuz üzerine pek bu Kuzey Koridoru'nun bu bir kuşak bir yol projesinin oradan geçmesini mümkün kılmıyor.
Tabii.
Bu bizim için iyi bir şey tabii ki bakıldığı zaman çünkü bize dönecek.
Çünkü bize dönecek olay. Evet.
Güney Koridoru ise oradaki terör olayları, oradaki etnik, dini çatışmalar, ülkeler arasındaki bazı yaşanan sıkıntılar da bunu pek mümkün kılmıyor bana göre tabii ki. Orta koridora geldiğimiz zaman aslında bizim ülkemizi bir uçtan bir uca kapsayan, bizim de içinde bulunduğumuz ve 2015 yılında da aslında Çin'le bu orta koridor üzerinde mutabakat anlaşması da imzalamıştık. Bu basında da yer aldı. Resmi makamlar tarafından da dile getirildi. Orta koridor en sorunsuz koridor bu projenin hayata geçmesi için. Yani şöyle düşünün. Konya, Erzurum, Malatya, Trabzon, Ankara, Bilecik, Kayseri, İzmit, Kocaeli, oradan baktığınız zaman İstanbul, Edirne. Yani buradaki bu geçiş güzergahı hemen hemen bu illerimizin hepsini kapsıyor. Şimdi hal böyle olunca aslında bu günümüzde şimdi 2013 yılında değindik. ASEAN ülkeleri dedik Çin Devlet Başkanı açıklamasında. Günümüzde BRICS ülkelerini de kapsıyor. Şangay İşbirliği Örgütü'nü de kapsıyor. Yani bugün BRICS ülkeleri dediğiniz zaman Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika var. Ve bunlar da zaten tek başına BRICS ülkeleri dünyanın nüfusunun %40'ı demek. Ve dünyaya 2022 yılında yapılan değerler, istatistikler sonucunda dünyaya kattıkları finansal anlamda boyuttaki destek G7 ülkelerinin üzerinde. Yani %32 oranında bir evet finansal bir değer katmışlar dünya ticaret ekonomisine.
Destek var. Çok önemli bir oran.
Şimdi hal böyle olunca şöyle düşünsenize, yani Çin İpek Yolu Çin'den başlayacak, ülkemizden geçecek, buradan İngiltere, İtalya ayağına kadar uzanıyor. Yani ve buradaki BRICS ülkeleri, bu BRICS'e dahil olan, Şangay İşbirliği Örgütü'ne dahil olan ASEAN ülkeleri hepsi aslında Çin'in başlattığı bu projeyle birlikte kendi parabirimleri üzerinden birbirleriyle ticaret yapmaya başladılar. Özellikle BRICS ülkeleri 2-3 Haziran'da yapıldı, Cape Town'da bir toplantı yapıldı. Bu Dışişleri Bakanları nezdinde özellikle. Burada konuşulan konu ortak bir para birimi nasıl sağlarız ve bu para birimi üzerinden ticaret nasıl yaparız?
Sağlanır.
İşte bu baktığınız zaman Çin'in bu modern diplomasi ağıyla beraber oluşturduğu bu süreçte bu projeyi kapsayan tüm o coğrafyadaki ülkeler aslında baktığınız zaman çok büyük bir gelişim içerisinde ki finansal desteği şu an Çin devlet bankaları veriyor. İşte Çin İhracat İthalat Bankası'ndan tutun Kalkınma Bankası'ndan, hatta Çin'in İpekyolu Bankası var bununla ilgili. Yani baktığınız.
Proje için ayrı bir banka kurulmuş.
Evet, proje için ayrı bir banka ve Çin'in bütün devlet bankaları bunu destekliyor ve bu güzergahta yer alan, buna destek vermesini beklediği ülkelere de çok ciddi yardımlarda bulunuyor.
Destekliyor.
Şimdi bu ciddi yardımların yanı sıra oradaki kalkınmayı destekliyor.
Belki de uygun krediler vesaire gibi bu bankalardan da yararlanabilir yani.
Tabii ki hem yararlanır hem de karşılıksız destek oluyor Çin.
Bakıldığı zaman.
Çok ciddi meblağlarda. Şimdi BRICS'in başkanlar düzeyinde bu BRICS ülkelerinin 14-15 Haziran'da sanıyorum bir toplantısı var.
Hı hı.
Bu toplantıda eğer ortak para birimi konusunda bir mutabakata varırlarsa şimdi doların dünya üzerindeki hegemonyasını çok büyük bir ölçüde kıracaklar.
Yani buradan hocam şunu veriyorsun sen. Şu manşeti alıyorum senden. Çin'in bir kuşak bir yol projesinin Türkiye'nin de desteklediği anlamda bir proje ve bu proje şimdi günümüzde doların 28-30 lira geleceği söyleniyor ama bu projeyle birlikte dolar büyük baskı altına girebilir diyorsun.
Dünya genelinde kesinlikle büyük bir baskıya girecek. Özellikle bu projeye dahil olan ülkeler kapsamında baktığınız zaman doların kendi para birimleri üzerinde o ülkelerin hegemonyası bu kadar olmayacak. Yani hatta değer kaybedecek. Çünkü çok önemli bir güç birliğinden bahsediyoruz. Bakın 69 ülkeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani BRICS'le başlayacak olan bu süreç diğer ülkelerde de ortak para birimi üzerinden ticaret yapılmaya başlandığınız zaman düşünebiliyor musunuz neler olabileceğini? Ve ülkemizin de oraya dahil olduğunu 2015'te bununla ilgili bir mutabakatımız var.
Çok önemli.
Bu ne demek oluyor? Bizim hükümetimiz de bu projeyi destekliyor.
Evet.
Biz bu projeye dahil olursak, Orta Asya'daki, Orta Doğu'daki bu projeye dahil olan ülkelerle ortak para birimi üzerinden ticaret yaparsak doların para birimi üzerinden yükselmesi mümkün mü?
Değil. Bir de şöyle bir şey var hocam, hep söylenti vardır.
Ben soruyorum.
Söylenti de şu anda ama doların artık tarihe karışacağı yeni para biriminin farklı bir para birimi olacağı. Bunu dijitale evirenler de var. Dijital para birimi yapanlar da var. Ama doların bu vesileyle çöp olacağını söyleyenler var. Belki de bu proje doların daha da erimesini sağlayacak ve dolar artık unutulan bir para birimi olacak diyorsunuz yani, değil mi?
Evet, ya para birimi zaten sanallaşmaya doğru gidiyor. Bu bir gerçek.
Evet.
Ancak yani bu ipekyolu dediğimiz şey aslında demir ipekyolu, kara ipekyolu, deniz ipekyolu, hava ipekyolu diye adlandırılıyor, sınıflandırılıyor ve bir de dijital ipekyolu var.
Hı hı.
İşte ortak para birimi üzerinden söylediğimiz şey bu.
Aa, o çok önemli.
Yani dijital ipekyolu dediğimiz şey aslında bu ortak para birimi dijitalleşmesi yönünde de bir adımlar atılıyor. Bu olduğu zaman hakikaten doların yani bu oluşuma dahil olan ülkeler nezdinde bir yük mü kalmayacak.
Kalmayacak. Evet.
Kesinlikle kalmayacak. Hükümetimizin de bunu desteklediğini biliyorum. Yani bu destekliyor olması da bizim için çok önemli. Çünkü hakikaten düşünsenize bu kadar ticaret hacminin ülkemizin tam merkezinden geçeceğini düşünün. Yani buradan lojistik firmalarımıza da sesleniyorum. Yani çok sıkı bir şekilde burada kuvvetlenmeye baksınlar. Yani lojistik firmaları çok daha ağlarını genişletsinler, yatırım yapsınlar ve tabii ki sanayi, üretim anlamında devletimizden daha çok şey bekliyoruz.
Yatırım yapmasınlar.
Düşünsenize yani böyle bir ipekyolu projesinin içerisindeyiz. Orta koridor konusunda mutabakata varılmış.
Ve ticaret hacmini, dönen ticaret hacmini düşün. Siz üretiyorsanız, sanayiniz zenginleşiyorsa daha da fazla ihracat düşünsenize, ihracat bütçemizi düşünün, oluşabilecek ihracat.
Yani artık yetkililere de seslenelim buradan. Yani varlık içinde yokluk çekmeyelim. Bu kadar şey varsa, önümüzde bu kadar cevher varsa bunu değerlendirelim. Varlık içinde yokluk çekmeyelim ki doların nereye çıkacağı, nerelere göreceği bizi çok ilgilendirmesin.
Ya üretiyorsak, sanayimiz zenginleşiyorsa, ihracatımız artıyorsa ki böyle bir ticaret hacminden bahsediyoruz ki bu proje hayata geçtiği zaman dünyadaki ticaret hacminin kaç misli bir ticaret hacmi dönecek sadece bu proje üzerinden.
Yani düşsün. Evet.
Yani böyle bir ihracat yaptığımızı düşündüğünüz zaman doların, yani para birimi üzerinde böyle bir etkisi olması mümkün değil.
Evet.
Mümkün değil.
İmkansız. Evet. Evet. Şimdi bir de Doğan Hocam şey var. Baktığımız zaman bu istihdam alanında da çok önemli katkılar sağlayacaktır yani.
Kesinlikle sonuç itibariyle bu güzergah üzerinde ticaret yapan ülkelerin burada sonuçta yerleşkeleri olacak. Üretim merkezleri olacak. İstihdama tabii ki ihtiyaç duyacaklar. Bu da ülkemizin vatandaşlarımızdan sağlayacağız.
Hı hı.
Bu çok büyük bir değer yaratacak. Çok büyük bir katma değerden bahsediyoruz. Çok önemli bir konuya değindiniz hakikaten.
Evet.
İstihdam demek yani işsizlik oranının neredeyse, değil mi, sıfıra düşmesi anlamına gelebilir çok büyük ölçüde.
Abi, büyük proje çünkü.
Bu da çok büyük bir ferahlık sağlayacak bize. Ekonomik bir sorunumuz kalmayacak.
Peki son birkaç dakikada şunu sorayım Doğan Hocam. Önümüzdeki süreçte hız açısından bakıldığında, tüm destekler verildiğinde, sağlandığında refah seviyesine ulaşmak kaç yıl alır sizce bu projeyle birlikte?
Şimdi bu proje üzerinden konuşuyorsak Çin 100. yılına kadar bu projeyi tamamlamak niyetinde ve bununla ilgili tüm imkanlarını seferber ediyor ve çok bu projeye dahil olması muhtemel güzergah nezdinde ülkelerle de çok yakın bir dirsek teması var. Bu 2049 yılını işaret ediyorlar. Yani bugün yani böyle bir ekonomik özgürlüğe, böyle bir ekonomik zenginliğe kavuşmak için yani 2043 yılı çok mu uzak? Hani günümüz koşullarına baktığımızda bence çok uzak değil ama İlla ki 2043 yılında böyle bir ekonomik zenginliğe ulaşacağı anlamına gelmeyeceğiz. Bu projenin başlamasıyla, biz dahil olacağımız kesinleşmesiyle bunun nimetlerinden zaten yararlanmaya başlayacağız. Yani kendi para birimi üzerinden ticaret yapacağız. Belki katıldığımız uluslararası işbirliğine dahil olduğumuz ülkeler nezdinde oluşturulan para birimleri, ortak para birimi üzerinden ticaret yaptığımız zaman da biz bu zenginleşme sürecine girmiş olacağız.
Yani 2040'lar belki de top seviyeye ulaştığı noktalardır.
O tam seviyeye ulaştığı noktalar ama bunun nimetlerinden daha önceden yararlanmaya başlayacağız zaten.
Yani aynen dediğiniz gibi. Yani hemen aslında kısa vadede doların düşüşünü, işsizliğin azalmasını, Türkiye'de istihdamın artmasını kısa vadede görebiliriz. Bu projenin desteklenmesi ve desteğin sürdürülmesiyle. Peki şimdi izleyiciler merak edecek. Daha uzun yıllar var dedik ya. Hükümet değişiklikleri bu politikanın desteklenip desteklenmemesinde bir rol oynar mı?
Ya devletin menfaati söz konusu olduğu zaman hani siyasi bir görüşün çok önemli olmadığını düşünenlerdenim ben de. O yüzden hangi hükümet gelirse gelsin, Hani bunu tabii ki tahmin edemeyiz. Yani bu kadar bizim menfaatlerimize bu kadar yansıyan, bir faydamız odaklı bir projeyi hiç kimse dışına iteceğini sanmıyorum. Çünkü bu hakikaten hani devletin menfaatine karşı çıkmak demektir. Hiçbir siyasinin görüşünde böyle bir görüş içerisinde olacağını asla düşünmüyorum.
Yani devlet bakidir.
Aklın yolu bir.
Hükümetler gelip geçicidir. Biz de devletin projelerinin desteklenmesi özellikle işte sağcısı, solcusu, şucusu, bucusu değil de devleti tek olarak benimsemek ve devletin bekasının sürmesi için çalışmalar yapmak yurttaş olarak herkesin görevidir diyelim.
Kesinlikle. Bugüne kadar Batı'ya tabii oldukça yakın olmaya çalıştık. Olalım, bunda bir sakınca yok. Eğer bizim devletimizin, milletimizin menfaatiyiz ama biraz da kafamızı şöyle bir Orta Asya'ya çevirirsek bence orada çok güzel şeyler bekliyor bizi.
Sonuçta evet.
Çok net söyleyebiliriz.
İnşallah diyelim hocam. Doğan Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şeyler?
Ben de teşekkür ederim.
Önümüzdeki programlarda daha konuşacağız zaten. Son olarak eklemek istedikleriniz varsa.
Yani son olarak şunu söyleyeyim. BRICS ülkelerinden bahsettik. Sadece bugünkü dünya üzerindeki etkisi G7 ülkelerine oranlaki G7 ülkelere baktığımız zaman Amerika, İngiltere, Japonya, İtalya, Fransa gibi, değil mi? Dünya üzerinde çok büyük bir ekonomik ve ticari anlamda ağırlığı olan ülkeler. Onların üzerinde dünyaya finansal bir desteği olmuş bugün içerisinde. Yarın çok daha farklı şeyler konuşacağız. Yani milli menfaatlerimize uyan bir sürecin içerisindeyiz. Böyle bir fırsat var. Ben bu fırsatı kaçıracağımızı düşünmüyorum. Hakikaten memleketimiz için, milletimiz için çok güzel günlerin başlangıcı olacaktır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler. Doğan Akdeniz, akademisyen, yazar bizlerle birlikteydi. Çıkışta önümüzdeki günlerde çok daha önemli projeler ve devletle ilgili önemli konuları da görüşeceğiz diyelim. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.